Merhaba arkadaşlar, bugün Canva'da metinlere farklı bir boyut kazandıracağız. Boyut perspektifi, yazı ve fermuar efekti nasıl yapılır adım adım anlatacağım. Hazırsanız hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar, Canva'ya geliyoruz. Canva'da yeni bir sayfa açıyoruz. Sayfanın üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Arka planı siyah yapıyorsunuz. Typecraft'a geliyoruz. Buradan tasarım yazıyoruz. Yazdığımız yazıyı rengini sarı yapıyoruz. Hemen şeklini verelim. Birleşenler kısmına geliyoruz. Fermuar yazıyoruz arkadaşlar. Buradan bir adet fermuar seçiyoruz. Yazının üstüne bir kere daha tıklıyoruz. Buradan şimdi fermuara göre yazıyı düzelteceğiz.
Evet, ilk görselimiz bu şekilde. Sayfayı çoğalt diyoruz. İkinci görselin üstüne tıklıyoruz. Yazıyı işaretleyeceğiz burada gene. Çizim diyorsunuz arkadaşlar. Yazıya bir kere tıklıyorsunuz. Siyah renk seçiyoruz. Kalınlığı büyütüyoruz. Ve bunu boyuyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci resmimiz de tamam. Şimdi ikinci resmimizi indireceğiz arkadaşlar. Sayfa 2 diyoruz. Resmimiz indi. İkinci resmi buradan silebiliriz. Daha sonra bileşenler diyoruz. Pardon, özür dilerim. Bu yazının üstüne tekrar tıklayacağız arkadaşlar.
Yazının rengini buradan beyaz yapıyoruz. Şimdi yüklenen resmimizi evet, tam ekran yapıyorsunuz arkadaşlar bunu. Arka plan kaldır diyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar kolay ve basit. Bugünlük bizden bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.